Evet arkadaşlar, bugünkü ürünümüz bu el feneri. Şimdi şurada arkasında bir düğme var bu el fenerimizin. Ee, ufak da bir şarj kablosu var. Şimdi onu bulamadım. Şuraya takıyoruz. Şarjlı bir el feneri. Peki bu el feneri nasıl bir çalışıyor? Şu el feneri gayet yani elli yüz metre mesafeli bir fener. Yani memnunum el fenerinden. Basıp çekiyorum. Selektör versiyonu var. Bir de iki versiyon var. Şurada arkasında bir tane düğmesi var bunun. Düğmeyi şöyle açtığımda, on modunu aldığımda el feneri düğmesi çalışmıyor. Ama burada el feneri modundayken çalışmayan bir düğme çalışıyor ve elektroşok aleti oluyor. Bu ürünü iki marka nokta com'dan aldım. Oradan alabilirsiniz. Ee, bir arkadaşım üzerinde test ettim. Uyguladığım bölgedeki yani eklem, o, o eklemde bir uyuşturma yapıyor. Rahatsız edici bir etkisi var. Herhalde boyun ve kafaya yaptığınızda bayıltabilir. Böyle bir ürün. Bunu kapatıyorum. Çalışmıyor. Diğer tuşla el feneri moduna girdi. Şarjlı bir ürün. Bayağıdır kullanıyorum. Öyle pili de kolay kolay tükenmedi. Yani tavsiye ederim. Arabada bulunması gereken bir ürün. En azından hem elektroşoklu hem de uzun mesafeli, şarjlı, pille uğraştırmayan bir ürün.